Hayırlı sabahlar. Son dönemde dikkat çeken ve gündem olmaya başlayan bir konu var. O da Erdoğan'ın mitinglerine katılımın gittikçe düşmesi. Bunun ilk örneklerinden biri Saraçhane'deki 15 Temmuz mitinginde görüldü ve 5000'ler civarında bir katılım olduğu ifade edildi. Ki bunu daha evvel yayın konusu da yapmıştık. 15 Temmuz'dan sonra 7 Ağustos'ta yapılan Yenikapı mitinginde bütün partilerin iştirakiyle 5 milyon kişi katılırken o mitinge bir demokrasiye sahiplik ve darbelere karşı olma, yekvücut halde bu tavrın ifade edildiği bir miting olarak tarihe geçmişken, daha sonra yine 15 Temmuz konulu bir mitingin katılım sayısının 5000'lere düşmüş olması, hem 15 Temmuz olayının arka planındaki karanlıkların dağıtılamayışının bir neticesi, bir tezahürü, bir tepkisi, hem de iktidarın bu konuyu bugüne kadar istismar ederek gelmiş olmasının doğurduğu bir netice, hem de iktidara olan desteğin ve güvenin çok çarpıcı şekilde düştüğünün, azaldığının bir ifadesi olarak yorumlanabilir. 15 Temmuz gibi çok iddialı oldukları bir konuda bile böyle bir duruma düşen iktidarın daha sonraki düzenlediği etkinliklerde, mitinglerde de aynı durumun devam etmiş olması hakikaten anket sonuçlarıyla da örtüşen bir vakayı bir kez daha gözler önüne seriyor. Artık iktidarın kendi kitlesinde, kendi seçmen kitlesinde bile desteği ciddi manada düşmüş ve hızla düşmeye de devam ediyor. Bunun sonraki günlerde, Saraçhane mitinginden sonraki günlerde görülen örneklerinden bazıları, Eyüp Sultan'daki bir açılışta yine Cumhurbaşkanı'nın iştirak ettiği, yine katılımın çok düşük olması ve son olarak iktidarın kalelerinden birisi olarak bilinen Kayseri'deki mitingin yine önceki yıllara kıyasla çok çok düşük bir performansla ve katılımla gerçekleşmiş olması.
Evet, <clears throat> iktidar partisi görülüyor ki inişte, çok hızlı bir inişte ve bu iniş daha da hızlanarak devam ediyor. Arkasındaki halk desteği hızla eriyor. Bunun çok sebepleri var. Bir defa her kemalin bir zevali var hakikati AKP ve Erdoğan için de geçerli. Bunu görüyoruz. Bunun yanında böyle bir neticeyi iktidar bizzat kendi icraatıyla, kendi uygulamalarıyla getirmiş oldu. İktidar süresi uzadıkça halktan ve gerçeklerden koptu ve bir menfaat ortaklığı şeklini aldı. İktidara destek verenlerin birbirleriyle olan ilişkileri. Ama büyük halk kitlelerinden kopuldu. Gerçeklerden kopuldu. Saray iktidarına geçildikten sonra, tek adam rejimine geçildikten sonra bu süreç daha da katmerli bir şekilde devam etti ve her alandaki uygulamalarla iktidar peş peşe yanlışlar yaparak kendi sonunu getirmeye ve hızlandırmaya başladı. En başta 15 Temmuz, 20 Temmuz sürecinde yapılanlar, adaletin yerlerde sürünmesi, çok geniş çaplı mağduriyetler, sebebiyet verilen hukuksuzluklar, kul hakkı ihlalleri ve bunun yanı sıra demokrasinin bütün dengelerinin bozulması, yerinden oynaması, tek adam rejimiyle birlikte la yüsel, sorumsuz, denetlenemeyen bir iktidar yapısının ortaya çıkması ve ülkenin saraya yuvalanan bir takım neydi belirsiz ekipler tarafından, tek adamı kuşatan ekipler tarafından, onun da tercihiyle bu kuşatma gerçekleşti. Ülkenin böyle bir yönetim içine sürüklenmesi ve bu yönetimin adalet, hukuk, demokrasi, ekonomi, dış politika ve diğer birçok alanda çok peş peşe yanlışlara, vahim yanlışlara imza atması ve yapılan her şeyin durumu daha da kötüye götürmesi.
Çıkan Cumhurbaşkanı kararnamelerinin büyük bir ekseriyeti daha evvelki kararnameleri düzeltmek üzere çıkarılmış. Bu da bu dönemin ilginç olaylarından birisi. Adaletten uzaklaşılınca, demokrasiden uzaklaşılınca, denetim olmayınca, meclis fonksiyonsuz hale gelince, üniversiteler susturulunca, medya sadece iktidar propagandisti büyük ağırlık itibarıyla haline getirilince ve biat etmeyen herkes düşman, hain, terörist ilan edilince çıkacak neticenin böyle olması gayet normal. Ve bu sorumsuz politikalar hukuktan ve demokrasiden ve denetimden uzak, paylaşımcılıktan uzak, ortak akıldan uzak kararlarla alınan ve uygulanan politikalar ekonomiyi de perişan etti ve geçim sıkıntısı had safhaya ulaştı. Ve kitleleri en çok etkileyen de bu oldu. Daha önceki aşamalarda yapılan hukuksuzluklara, demokrasiden uzaklaşmalara duyarsız kalan toplum çoğunluğu bunların kaçınılmaz bir sonucu olarak ekonominin de olumsuz etkilenmesi neticesinde iş kendi ceplerinde yakar hale gelince uyandılar. Ve şu anda ülkenin her tarafında, her kesiminde feryatlar yükseliyor. Geçim sıkıntısı had safhaya ulaşmış durumda. Pahalılık herkesin cebini yakıyor, canını yakıyor. Ve ücret zamları, maaş zamları, asgari ücret zamları diğer alanlarda, temel ihtiyaç maddelerinde, gıda maddelerinde, işte enerji maliyetlerinde vesaire faturalardaki artışa yetişemiyor. Ve çok büyük bir ekseriyet artık gelirim düştü, hayat standartlarım çok çok düştü, geçinmekte çok zorlanıyorum, ihtiyaç duyduğum şeyleri alamıyorum noktasında. Dış politika ayrı bir şey. Böyle bir takım işte tahıl anlaşmasında olduğu gibi son daha çok böyle PR maksatlı olarak kullanılan bazı şeyler ki sonunun ne olacağı, arkasının nasıl geleceği de belli olmayan bir takım atraksiyonlarla işi toparlamaya çalışsalar da genel anlamda dış politikada her alanda U dönüşleriyle ve fiyaskolarla devam ediyor. İşte tek adam rejiminin her konudaki sorumsuz ve keyfi uygulamaları, anlık konjonktürel kararlarla yaptığı işler Türkiye'yi her konuda çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya bıraktı. Ve bütün bunların neticesi olarak Artık Erdoğan için de iniş, AKP için de iniş süreci çok hızlı bir şekilde başladı, devam ediyor. Ve dediğimiz gibi bunu kendi yaptıklarıyla bu neticeye getirdiler. Kimseyi suçlayacak halleri yok. Kendim ettim, kendim buldum.